Orucunuz tabii ki bozulur. Sakızı çiğniyorsun. Aradaki o bazı şeyleri yutarsın. Ağzını tatlandırıyorsun. Bunlar olmaz. Ay ben oruçluyum. Havuza girdim. Yanlışlıkla havuz suyunu yuttum. Ama yanlışlıkla değildi. Aslında yutmak için o havuzun içine atladım dersen bunlar da orucu bozar kardeşim. Bu tarz soruları diş fırçalarsak bakmamız lazım o konuyu bir kaç senedir onun olayı da örnüyor. Aşı olmak orucu bozar mı? Hemen soralım. Ee, değerli Naruto Hatipoğlu.
Efendim ne? Ne oldu abi?
Naruto Hatipoğlu.
Efendim Barış abi.
Nasılsın öncelikle? Ber- Behtudar ol kardeşim. Nasılsın?
Teşekkür ederim abi, sen nasılsın?
Sen böyle bir güldün. Ben sana şuradan bir ekran müziğini vereyim. Sen bu müziği bir dinle.
Abi imamlar günü.
Aynen aynen. Sen bu müziği ekranı paylaşımı aç. Öyle dinle bu soruları. Cevabı hemen düzeliyorsun zaten. Şimdi nasıl? Bir gülmem falan gitti. Bir kendine geldin.
Çok iyi abi.
Tamam.
Aynen gitti gitti.
Ee, chat'teki e, Sıla bacımız bize bir soru sordu. Dedi ki aşı olursak oruç bozulur mu?
Aşı mı?
Evet.
Şimdi hocam hangi aşı olmasına bağlı.
Nasıl yani mal?
Dur mal mısın?
Görüyor musun abi ya? Kan çıkarsa zaten orucu bozuluyor.
Oy.
Bilmiyor bilmiyor.
<laughs>
Fena fena zayıflık
Oğlum.
Oğlum hiç beklemiyordum
abi.
Yok oğlum.
böyle bir şey Sasuke'de. Ne oldu lan birden?
Oğlum sen mal mısın sen ya?
Nasıl mal ya?
Ciddiye mi alıyorsun sen?
Nasıl malım ben?
He?
Oo hiç beklemiyordum. Vallahi boşluğuma geldi bir saniye, tamam.
Hocam siz buna sormayın hocam.
Sasuke sen de aç bence ekran paylaşımını, yoksa sen yani şu benim paylaşımı bir dinlemeye başlıyor, hiç olacak gibi <laughs> bir, bir şey değil.
Hocam
Tamam mı? Gel.
aşı, aşı orucu bozmuyormuş bu arada.
Evet. Hocalarım lütfen kavga etmeyin.
Tabii geçen bir hocamız e, bununla ilgili bir şey söylemiş. Aşı orucu bozmaz diye.
Aşı orucu bozmaz diyor. Sasuke hocamız siz ne diyorsunuz?
Tabii.
Bozar bozar Buzi abi.
Oğlum sen hocadan daha mı iyi?
Bozar mı sana, bozar mı sandım bu acılar diyor Vuzi de size.
Uy.
Şimdi arkadaşlar Diyanet İşleri Bakanlığımız e, Din İşleri Yüksek Kurulunca e, gıda ve keyif verici olmayan enjeksiyonlar yemek ve içmek anlamına gelmediklerinden e, mütevellit orucu bozmaz demiş.
Bu arada arkadaşlar e, sponsorluk değil ama yerli malı destekleyelim. Uludağ efsane gazozunu bu Ramazan ayında içmenizi tavsiye ediyorum.
<laughs>
<laughs>
Uludağ sanki Kıbrıs'ta anasını satayım. Ben Kıbrıs'ta olmama rağmen yerli malı destekliyorum. Sizlerin de bu yerli malı desteklemenizi tavsiye ediyorum. Kesinlikle bu bir ee, şey değildir. Akıl değildir bu arada, onu söyleyeyim. Bir ticari falan kazanç çıkar amacı gütmek bir olay böyle bir değil. Niğde gazozu o da iyi. Niğde gazozu da iyi. Zaten asıl gazoz Niğde gazozu. Sponsor değil oğlum, sponsor değil. Man- yani arkadaşlar bir kendinize gelin, ben Kıbrıs'tayım. Ulu Allah'ın Uludağ efsane gazozunun Kıbrıs'ta ne alakası olabilir? Gittim çatır çatır parasını ödedim aldım. Şu an ben burada Pepsi de içiyor olabilirdim. Coca-Cola da içiyor olabilirdim. Lekole bulsam onu içeceğim. Aa, Lekole'yi biliyorum ha. Bu Lekole satılıyor mu lan daha Türkiye'de? Şşt.
Biz bilmiyoruz şöyle bir şey.
Efendim abi.
Lekole'yi bilmiyor musunuz? Oğlum ben biliyorum lan Lekole'yi. Kıbrıs'a gelin
Şu
Ne koyayım?
Türkiye'deyken.
şey dedi. Ben biliyorum abi.
Lekole oğlum. İçin üç gün farklı görüyor dünyayı. Renk, rengarenk. Ama güzeldi yani.
Allah Allah.
Kola tadı yok ama iyiydi yani. Lekole'yi nasıl bilmiyorsun ya?
Ben biliyorum biliyorum abi.
Bim'de varmış ha Vuzi Bey.
Sen nereden biliyorsun ya?
Bim'i nereden bilsin ki Vuzi Bey?
Aynen aynen. Uzi abi elit ya.
Vuzi, Vuzi, Vuzi Bey A V M'ler, M A V M'ler falan.
<laughs> Şimdi ne alakası var değil mi? Bilmiyorum yani şöyle bir şey ben.
Adam market için A V M'deki markete gidiyor en alt kata. Onu söylüyor bana. Hep en alt katta oluyor kanka diyor. Ben bir ara sordum kanka market, aa kanka bir A V M en alt katında bulursun diyor bana hep. Öyle yani. Öyle bir olay. Neyse. Lekole miydi? Lekola mıydı? Öyle bir şeydi. Bayağı o şeyiydi. Ben severim. Dandik mandik demeyelim arkadaşlar. Neyse Sasuke hocamız. Burada mısınız?
Barışçı'yı izlersek orucumuz bozulur mu?
Bozulmaz. Rahat olun. Ben halledeceğim. Sasuke hocamız. Sasuke.
Buyur abi.
Ee, buyur hocam desen daha iyi olur. Bu çocuk da her şeye hocam abi der.
Buyur hocam.
Buyur hocam. Ee, Buzi Bey'e söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Hocam bir Ramazan gününde partner verirse bizi mutlu ederse.
Hocam şimdi Ramazan ee, yani şerefine ne tiki
Hiç de olur be.
TikTok, <laughs> TikTok olur be.
abicim?
Vay be. Vallahi kıyamam ya. Böyle bir şey yok ya.
Artık TikTok'ta da tiki benden istemeye başladı. Yani bakalım.
Hadi o sende.
Yani Ramazan'da da TikTok tiki istemezsin yani. Bu nasıl bir şeydir kardeşim ya?
Ay.
Yo, o beni mutlu ediyor abi. Sen sana ne oraya karışma sen.
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
Kardeşim Ramazan'da diğer tarafta soracaklar sana ne yaptın diye şey dersin abi TikTok tiki aldım falan yaparsın artık.
Ee, moderatörlerimizden Mami Bey, biliyorsunuz ki asılmayı seven Mami. Bir anda asasım geldi şu an.
Yeter abi tamam.
Ee, de yeter abi lan.
Mami dedin ya, anladık abi.
<laughs> Yeter artık Mami bahsetme diyor adam. Her neyse, Vuzi Bey'e bir soru iletmiş. Vuzi hocama bir sorum var. Ban yemek orucu bozar mı?
Arkadaşlar şimdi Ramazan'da tabii dikkat etmeniz lazım. Yani ee, kaçınmanızı tavsiye ederim. Ama tabii bunu daha büyük hocalarımıza sormak lazım. Ee, ama dediğim gibi mümkün mertebe kaçınırsak Ramazan boyunca ban yemekten sağlıklı olur bizim için, iyi olur, hayırlısı olur.
Çin aşısı bozar mı diyenler var. Acaba bir Discord'da şey mi yapsak? Bir böyle oturum mu yapsak? Ne ba yani ne bozar ne bozmaz gibisinden. Yok böyle çok sürecek yoksa bu olay.
Kanka gelecek biri oradan Barış abi otuz bir bozar mı abi?
Yok, o Yeiso gelmediği sürece bir sıkıntı yaşamayız.
Yapacak orada.
Sasuke Bey, Naruto Bey, bir deneyelim mi bir yarım saatliğine?
Olabilir.
Tamam, ben birden ben bir oluşturuyorum.
Olur abi.
Ufak bir oluşturayım.
Sen he.
Hocam.
Nazi Bey, Mami Bey'in size bir sorusu vardı. Bu soruyu burada da sormak isteyen arkadaşlar vardı. Öncelikle bu arkadaşları bir söyleyeyim. P U B G'de ban yemek orucu bozar mı?
Hı.
Şimdi hocam tabii yani dediğim gibi az önce de bahsettik. Yani Ramazan'da mümkün mertebe bandan kaçınmak lazım. Ee, Mami ama Mami'nin birçok şeyden kaçınması lazım da onu çünkü biliyorsun birazcık sıkıntılı.
Hı hı. Hı hı.
Ama yani ban konusunda arkadaşlar dediğim gibi yani mümkün mertebe kaçının. Sıkıntılı bir şey. Ee, gerek yok hocam böyle şeylere. Sağlıklı bir şekilde Allah Ramazan'ı bitirmeyi nasip etsin bize. Böyle.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi yavaş yavaş arkadaşları aşağıdan çekiyorum.
Amin. Yani.
Olabilir.
Sesim geliyor mu? Alo.
Evet Yasin Bey, Yasin Bey
Aa,
Aa,
buradasınız.
Evet, Yasin Bey'e şu anda bağlandık.
katıldı.
şükürler olsun.
Akşamı şerifleriniz hayırlı olsun hocalarım.
Sizin de efendim, sizin de efendim.
Sizin de hocam.
Eyvallah, eyvallah.
Ee, ben Barış Bey için bir soru soracağım. Barış, Barış Bey'in oru- orucu için bir soru sormak istiyorum izniniz varsa.
Evet.
Barış Bey, bu yakışıklılık ve karizmayla bizim hakkımızı yemeniz orucunuzu bozar mı acaba?
Kardeşim.
Soru güzel yerden geldi.
Öncelikle çalışılmış bir soru. Çok teşekkür ediyoruz Yasin Bey. Büyük ihtimalle karşınızda bir ayna var ve siz o aynaya bakıyorsunuz şu an. Öncelikle.
E, estağfurullah, estağfurullah.
Estağfurullah. Teşekkür ediyoruz. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bu tiple mahkemenin önünden geçersem ben içeri alınırım. Öyle bir tipim var. Bunun bilincindeyiz, farkındayız. Çok oynama yapmıyoruz, modifiye yapmıyoruz. Sonuç olarak bu bize bahşedilen bir şey. Yani böyle geçirip gitmeye çalışıyoruz. Başka bir sorunuz var mı Yasin Bey?
Sağ olun. İyi, iyi geceler, iyi geceler dilerim.
Size de efendim, size de efendim, size de, size de, size de. İyi geceler, iyi geceler.
İyi geceler abi.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz hocam.
Gökçe Hanım. Bir mikrofonunuzu.
Sesim geliyor mu?
Geliyor Gökçe Hanım.
Aa, şu an geliyor.
Gökçe Hanım geliyor.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar.
Nasılsınız öncelikle?
İyidir. Sizi sormalı efendim.
Çok teşekkür ederim. Ee, benim sorum Sasuke hocama gelsin. Eğer müsaitse, uygunsa.
Evet.
<laughs> Sesimi kapattım
Uygunuz.
Evet, Sasuke Bey hocam.
dur.
Ee, sünnetsizken oruç
Pardon, özür dilerim.
Oho.
tutmak farz mıdır?
<laughs>
Abi. Ne böyle sorular niye? Yok mu başka bir şey?
Ee, yanlış bir Vuzi oradan artık çıksan hani yanlış kişilere atmasak.
Ee, şimdi
Hadi.
Sasuke Bey yani <clears throat> ben bir içerideydim, ben soruyu an- duyamadım bu arada. Bir daha alabilir miyim Gökçe Hanım soruyu?
Ya boş ver ya.
Evet, ben şey dedim Sasuke Bey'e. Ee, sünnetsizken oruç tutmak farz mıdır diye sordum.
Ee, Sasuke Hocam bu soru size geliyor bildiğiniz üzere. Sizdeyiz.
Ben sünnet oldum abi. Başka bir şey bilmiyorum ben. Nasıl bir şeydir abi ya? Başka soru.
Hı,
Vuzi çıkma çıkma bir süre sonra bağlanıyor. Vuzi Bey bağlanamadı bize. Ben onu bir çözdüm. Vuzi Bey sizi tekrar alalım buraya.
Ee, tamam. Başka bir sorunuz var mı Gökçe Hanım?
Yok, çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum hepinize.
Size de hayırlı akşamlar. Size de hayırlı akşamlar efendim. İyi geceler.
Bay bay.
İyi geceler.
Sasuke Hocam.
Abi bu nasıl olur ya?
Sasuke Hocam.
Ne alaka ya?
Alo.
Ne, ne düşünüyorsunuz?
Olmaz abi böyle sorular. Ben sünnet oldum abi.
Geliyor musun?
Ceren G Hanım hoş geldiniz.
Merhabalar, kolay gelsin hocam. Sesim geliyor mu?
Geliyor, geliyor, geliyor.
Geliyor hocam.
Öncelikle nasılsınız hocam?
Yani Sasuke ile Naruto ile nasılsak, nasıl olunabiliyorsa bu insanda öyleyiz. Siz?
Hmm, doğru diyorsunuz. Doğru diyorsunuz. Ben e, sualimi sorayım o halde.
Tabii ki.
Benim sualim Ozan Bey'e, oruçluyken headshot yemek orucu bozar mı?
Buyurunuz Bey.
Güzel. Ca- can alıcı bir soru geldi.
Evet evet bayağı bir can alıcı bir soru gerçekten. Ee, şimdi hanımefendimiz tabii böyle bir şey merak etmiş. Ee, şimdi yani headshot dediğimiz olayda e, dediğim gibi aslında bu birazcık da ban gibi. Yani hani banla headshot'ı benzer tutabilirsiniz. Ee, hani dikkat etmek lazım böyle şeylere. Ee, ama seviye üç kaskınızı Ramazan boyunca takarsanız e, e, headshot'tan ve orucunuzun bozulmasından korunabilirsiniz.
Kasklar önemli diyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Tabii.
<laughs> Peki, çok teşekkür ederim.
Tabii. Kask önemli. Korum, korunmak lazım tabii her dönemde.
Daima, daima.
Hocam ben de bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki.
Öncelikle inşallah maşallah.
Kim geldi? Kutay Bey hoş geldiniz bu arada.
Oruçluyken erotik, hoş bulduk, hoş bulduk hocam. Erotik müzik dinlemek orucu bozar mı?
Erol.
Buna Yeiso Bey cevap verebilir gibi.
Evet.
Hocam şimdi dinlediğim müzik Feyzullah falansa bu şarkıyla beraber aklında canlandığın, canlandırdığın şeyler çok önemli. Canlandırma yoksa eğer ben orucun bozulacağına pek inanç vermiyorum. Ama sen canlandır efendim
Mesela Papichulo, Papichulo mesela.
Pap.
Cappuccino,
Papi.
Papichulo.
Cappuccino.
Papi papi pengami pengami var ya.
Hiç bilmiyorum. Pek böyle erotik müzik olarak Feyzullah biliyorum ben. Ama o da bozar büyük ihtimal canlandırma yaparsan kafanda. Canlandırma yapmadan dinleyebilirsin hocam. Pardon sen hoca değildin.
Tamam. Teşekkür, teşekkür ederim hocam.
Ee, ey izleyici. Evet.
Maşallah, inşallah.
İnşallah. Evet.
Teşekkürler.
Kutay Bey teşekkür ediyoruz size de.
Rica ederim. Rica ederim.
Alihan Bey.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam.
Hayırlı Ramazanlar.
Size de efendim.
Hayırlı Ramazanlar. Sağ olun.
Benim Bozu Bey'e bir sorum olacaktı da.
Evet buyurun.
Ee, P U B G'de enerji içeceği içersek orucumuz bozulur mu?
Şimdi tabii bildiğiniz gibi e, P U B G Mobile sanal ortamda oynadığımız, telefonda oynadığımız bir e, oyun.
Evet.
Şimdi normalde tabii vücuda giden e, içecekler, yiyecekler vesaire orucu bozuyor. Ama ama ve lakin e, P U B G Mobile'da bunu karakterimiz yaptığı için e, çok bir bozulma durumu sizin açınızdan yok. Ama tabii karakterinizi orada düşünerekten e, de dikkat etmeniz lazım. E, böyle.
Bu ay boyunca isterseniz e, benim kanalımda böyle bir video var. Hiç can basmadan oyun kazanma challenge.
Evet. İz- izlemiştim evet.
İlk videolarımızdandır.
He.
Onu izleyip bir ay boyunca kendinize bir challenge yapabilirsiniz. Bir ay boyunca karakterinizle beraber orucunuza niyetli olarak tutabilirsiniz.
İnşallah inşallah deneyeceğim.
İnşallah. İnşallah. İnşallah efendim. Başka bir sorunuz var mı?
Evet. Yeter bu kadarlık şimdi.